Evet, çok uzağa gitme de. Tamam abi.
Oha.
Çekmiyor mu?
Rüzgardan nasıl bozuluyor ya?
Ön lastikler çok şişiyor, farkında mısın?
Evet. Abi bu lastik ya.
Burada pause. Tamam. Çim biçme makinesi gibi Ömer bu.
Vallahi. İçi var ya, çim doldu. Tuğla da varmış ya. Abi bunun ee, şey yapmak lazım.
Hı.
Orta difi çok ince. Orta dif çok ince, o yüzden balonlaşıyor.
Hı, anladım.
Sende slash yok mu? Çıkar slash.
Var var, çıkaracağım. Bir göreyim dedim. Nasıl şey yapıyor.
Yalnız.